Büyüdüğünü ilk nasıl anladın, ne hissettin? Ya hiç öyle bir şey hissetmiyorum.
Bu sana, bu, bu, sen, bu, bu senlik bir soru değil.
Bu hiç benlik değil yani.
Bunu geri at.
Hala kaykayla gelecektim buraya, sen diyorsun büyüdüğünü nasıl hissettin?
Ben kabul etmiyorum. Henüz büyümediği için de aynı duruyor. dokuz yaşında. O yüzden ben senin yerine cevaplayabilirim onu.
Bunu...
Sen bırak.
Okey.
Sen yine.
Böyle bir şey hissetmedim sevgili izleyiciler. O yüzden bu soruyu geçiyorum.
Tamam abi. Biliyorum yani.
Batıl inançların var mı? Yok.
Bak bu güzel. Nasıl yok?
Yok.
E çok kısa oldu bunun da cevabı. Bir tane daha çek o zaman.
E ne yapayım? Başka çekeyim o zaman. Anasını satayım. Batıl inanç ne yana?
Bütün soruları bitirdin ya.
Ulan batıl inançla ne işim var benim? Batıl inancım yok arkadaşlar.
Evet.
Batıl.
Söyle.
Temel ihtiyaçların hariç yapmaktan en zevk aldığın şey.
Temel ihtiyaçlar hariç diyor.
Hmm.
Hani şeye. <laughs>
Hangi pozisyonu seviyorsun falan?
Ya oralara girersin çünkü diyerekten.
Aa, yani bu da biraz yuvarlak bir soru aslında.
Başlat.
Yani temel ihtiyaçlarım
İşte yemek, içmek, yani seks temel ihtiyaç mı?
uyumak falan. Evet.
Ha.
Yapmaktan en zevk aldığım şey çok fazla şey var.
Barınma. İşin haricinde.
İşim haricinde.
Evet, çünkü biliyorum ki çok severek yapıyorsun.
Evet.
Hayatın rock'n'roll yani. Onun haricinde.
Aslında zevkle...
Bisiklete binmek, işte ne bileyim ben kaykaya biniyorsun değil mi?
Hı-hı.
Gibi böyle bir şeyler.
Okey. Alışveriş...
Bilmediğimiz bir şeyler söyle. Seyircinin bilmediği bir özellik. Aa dedi.
Bitti mi? <laughs> Devam edeyim mi? Ee, alışveriş yapmayı seviyorum. Zevkime göre alışveriş tabii ki. Yani kendi sevdiğim tarzda kıyafetler, oyuncaklar.
Hmm. Zaman ayırıyor musun buna? Ben sıkılıyorum.
Evet. Sabah dokuz akşam beşçi olmadığımız için genel olarak da bunun hani pandemiyle falan alakası yok.
Hmm.
Hani en yoğun zamanımda ben ayda üç kere falan çalışıyordum. Konser anlamında bilmiyorum.
Sen keyfe keder bir insansın.
E tabii buna, bunun için kendi konfor alanımızı yarattık zaten yıllarca.
Evet.
Dolayısıyla pazartesi günü birisi kalkıp küfür ederek işine giderken ben istediğim zaman uyanıp istediğim oyuncak arabayı kovalayabiliyorum ya da bir kaseti ya da bir C D ya da bir albüm çıkmış gidip onu alabiliyorum.
Hala kaset mi alıyorsun?
Evet. Ne var bunda?
Ha. Koleksiyon topları. O zaman kaset çaların da var.
Dinliyorum onları da. Var. Yani onu onu gramofon değil.
Gramofon?
O kadar da değil yani. E, gramofonla D J'lik yapıyorum. Çevirip böyle vıcı vıcı.
<laughs> Çok güzel olmaz mı o?
Aslında iyi fikir getirdin aklına.
<laughs> Çok
Retro gecesiyse aha böyle olur diye böyle iki tane gramofon koyup. Ben hiçbir zaman M P üç sevmedim. Yani M P üçte D J'lik yapanları da dinleyemiyorum.
Hı.
Saçma sapan o çamur sound'u dinleyemiyorum. Yani orijinal albümle çalışıyorum ve e, olabildiğince onları dinliyorum.
Plak?
Plak da var. Kaset şöyle oldu aslında, evde benim eski kasetlerim vardı. Yani seviyorum, atmayı sevmediğim için. Sonra bir ara dedim ki bunları dinleyecek alet yok evde. Yani eskiler bozuldu hep.
Hı.
İki sene önce falan böyle internette çok güzel bir şey buldum. Büyük ihtimal seksenler sonlarından kalma bir şey. Böyle kompakt bir şey. Üstü C D, altı radyo, kaset çalar.
Anladım.
Neyse işte o böyle merak sardım. Baktım dinledim, hiçbirinin sesi bozulmamış. Yani iyi saklanmış.
İyi bari. Bazen yapışıyor bir süre sonra çünkü.
Sonra işte ya işte rutubet bilmem ne olursa oluyor.
Evet.
Plaktan sonra kaset de yükselmeye başladı. İşte sonra yeni Walkman çıkardı falan. E tabii teknolojiye uygun yani U S B'si falan da var işte ama bayağı pahalı aletler. Ben de denedim, eski Walkman'im hala çalışıyor Sony'nin. Ee, sonra gittim almaya başladım yani.
Ben seni biliyorum. Sen her pazar Feriköy pazarına gidiyorsun.
Evet.
Her pazar mı oradasın? Yaz, kış.
Olabildi. Ya kışın çok gitmiyorum. Kışı soğuğu sevmediğim için.
Hı.
Yazın da gerçi cumartesiden sonra uyanması zor oluyor benim için <laughs> biliyorsun ama yani bir tek o pazar günleri kendimi zorluyorum böyle. Hangover kafayla gidiyorum. Orada anne var, gözlemeci, börekçi. Yani oranın şeyi yani müthiş bir kadın.
Oo. O bir ayıltıyordur seni.
O beni ayıltıyor böyle bir börek falan ısıtıyor, bana bir şey yapıyor. Hangover'ı öyle atıyorum, sonra en baştan gezmeye başlıyorum. Sabit gittiğim dört beş tezgah var gördüm. Ya tabii ki hepsine bakıyorum onlara giderken de. Onlardan aldığım şeyler var. İşte Marvel figürleri var, arabalar var, kasetler, C D'ler var. Bunlar spesifik olarak aldığım şeyler ama onların haricinde şeyler buluyorum.
Kıyafet falan var mı orada? Yok.
Kıyafet var, şöyle var ama vardı ama galiba yasaklanmış son zamanlarda.
Hijyen olmadığı için.
Hijyen olmadığı için.
Anladım.
Ama yani cumartesi orada organik pazar kuruluyor. Sebze, meyve falan, peynir bilmem ıvır zıvır.
Hı hı. Pazar eski.
Pazar günü antika pazarı. Ama cuma da e, sanıyorum böyle bir kılık kıyafet olan bir şey var ama hiç gitmedim, bilmiyorum. Yalan olmasın yani.
Şimdi bu bölümümüz böyle tatlı, hiç acımadı.
Hı.
Öyle. Şimdi şey bölümümüz var. Şimdi sen bitti ama bunları buraya geri atacağız.
Bunlar bitti mi bu beş soru? İki tane cevaplamadığım soru var arkadaşlar.
Evet ama cevaplamak istemediğinden değil, ben cevaplattırmadım sana. Yani büyüdüğünü ne zaman anladın?
Batıl inanç ne Allah aşkına?
Yani bir de batıl inançla senin ne alakan olur?
Bir tek şunu aldım geçen. Nerede o?
Ee, ne yapıyor? Ne neyim ki o?
Nazar boncuğu.
Ay canım benim. <laughs>
Abi sebebi var ya. Geçen sene bilmiyordum işte nazar mazar benim alakam yoktu.
Niye? Nazar değiyor.
Nazarla mezarla. Batıl inancım yok arkadaşlar.
Evet.
Geçen yaz çok fena hasta oldum. Ben kışın bile hasta olmam. Toparlıyorum kendimi. Grip geçiyor, zehirleniyorum. O geçiyor, götüm patlıyor, başım patlıyor. Her şey, ulan ne oluyor bana dedim. Bir de yazın daha zor yani.
Evet.
Yani kışın ne bileyim çorba içiyorsun, kendini sıcak tutuyorsun falan. Sana nazar dediler. Lan nasıl olur dedim ben, inanmıyorum. Karma marma, kötü enerji bilmem ne derken. Ha olabilir lan dedim, deneyeyim dedim bari bir tane alayım. Bir gümüşçü var Beşiktaş'ta, oraya gittim. Ben klasik böyle eski tip kuyumcu. Abi dedim bana nazar boncuğu lazım. Var orada şunu vereyim dedi. Bir baktım benim atmayayım ben bunu nasıl takayım kocaman fayton kadar şey. Bana <laughs> küçük.
Nasıl takayım derken yalnız.
Ama hayır.
<laughs> Bir... <laughs>
Sonra küçük bir şey var bana. Küçücük bir şey verdi. Bir ince bir zincire taktım.
Tamam. Altın da takabilirsin üstüne. Bir yerine altın tak.
Niye altın takayım?
Çünkü altın kötü enerjiyi çeker. Sana gelmez.
Ha, onu bilmiyorum. Yani bu şey şeyi aldım bu nazar boncuğunu.
Bebeklere o yüzden takılır altın.
Bir konserde bir kuliste millet gelip fotoğraf çektiriyor. Çat diye kırıldı.
Güzel.
Yani böyle hiç inan anlamadım yani nasıl oldu.
İyidir.
Böyle bir yere çarpmadım zaten. Ama korktum yani. <laughs> Batıl.
Sonra gittim bir tane daha aldım. Etrafı gümüş şeyli kapalı, hani kırıl dağılmasın diye. İki ay sonra da patladı yine böyle bir...
Dağılsın ama bırak dağılsın.
Ya inanamadım yani böyle bir şey olduğuna.
Tabii tabii.
Yani sonra gittim bir tane daha aldım yani.
Yavrum sen çekmeyeceksin. Kim çekecek işte ya işte varmış batıl bu arada, evet varmış, iyi.
Çatır çatır gidiyor yani. Yani işte bu şu anda aklıma geldi yani.
Güzel. Demek ki bu soruyu da ekleyebiliyoruz. Belki bilmeyenleriniz vardır. Niki'cim sağ olsun yurt dışından gelen rockstarları da ağırlıyor. Onlara tur rehberliği yapıyor. Doğru mu söylüyorum? Yanlış bir şeyim varsa söyle. Ama onlar buraya geldiği zaman sen ağırlıyorsun.
Yani evet.
Şimdi dedikodu yapacağım. Azıcık bir çekiştirmek istiyorum. Şöyle bayıldığımız o rockstarların hangisi böyle bir deli, hangisi aman aman aman, hangisine bayıldın? Şimdi anlatsana azıcık. <laughs>
Daha önce de bahsettiğiniz gibi bazı insanlarla tanışmamak gerekiyor.
Evet.
Rockstar değil sadece, yani oyuncu da olabilir, bu her şey olabilir.
Aynen.
Bazıları büyüklüğünden beklenmeyecek şekilde alçak gönüllü oluyor. Bazıları da gerçekten keşke tanışmasaydım bu herife diyorsun.
Hmm.
Yani benle iyiler çünkü ben zaten iş yapıyorum onunla. Yani benle iyi olmak zorunda ama çoğu e, fanlarıyla falan tanışmak istemiyor bu adamlar.
Peki kulisi mulisi dağıtan, otel odasını dağıtan?
Var, onu beraber yapıyoruz zaten. Onda
Ya şimdi onu diyecektim, sen ne dedin yani?
yani bu konuda
Açık açık ver dedikodu ya.
okey.
Ay.
En tanışmayacağın, en böyle grumpy dediğimiz suratsız adam Blackie Lawless, Wasp.
Ha. Uzak dur.
Müziğini hakikaten çok severim yani. Taparım yani. Ama herif gerçekten on stage okey ama off stage karşılaşmaman gerekiyor onunla.
Ne gibi? Yani yaklaşma, suratsız, kimseyle muhatap olmuyor mu? Yoksa böyle alayına şey mi yapıyor? Huzursuz, rahatsız.
Suratsız herif. Şimdi bu adam, bazı adamların bu seksenlerdeki bir kısmı aynı Wasp gibi e, o dönemki gruplar yirmilerindeyken, hani hayatının başındayken bu adam zaten otuzlarındaydı.
Hı.
Dolayısıyla bu adam iki binlere geldiğinde yaşlandı. Şimdi yaşlanmadan yaşlanmaya da fark var. Whitesnake de yaşlı mesela, David Coverdale de yaşlı ama öyle değil. Bu adam sahnede karakter yaratan adamlar daha farklı.
Hı.
Yani sahnede bir karaktere bürünüyor çünkü. Kostümüyle, makyajıyla bir konsept yaratıyor. Mesela konser afişlerinde de her zaman işte en az en az yirmi yıl önceki fotoğrafları var. İşte tipinin bozulduğu fotoğrafları yok. Sahneye çıkıyor, onu zaten ışıkla falan hallediyor. Sahneye çıktığında sen yine o figürü görüyorsun orada. Dolayısıyla bu adam yakından gözükmek istemiyor insanlara. Sadece o değil yani, bu tarz karakter yaratan insanların çoğu böyle.
Ama haklı değil mi ya? Çünkü millet bir sürü bir dünya şey söylüyor ya.
Ya ben ben suçlamıyorum. Ben suçlamıyorum.
Bak şimdi öyle söyleyince çok da şey etmek istemedim, gömmek istemedim.
Yo yo ben görmüyorum. Yani Alice Cooper düşün mesela. O da bir karakter yaratıyor sahnede. O da orada gözükmek istiyor.
Büyüyü bozmak istemiyordur.
Tabii. Orada bir illüzyon var çünkü. Yarattıkları bir şey var. Adamın otuz kırk yıldır yaptığı bir şey var.
Bir kimlikle tanınıyor. Buna isim de dahil, o takma isim, albümlerinde yarattığı karakter, sahnede oynadığı şey.
Hı.
Aslında bir tiyatro. E, on, o onunla tanınmak istiyor, orada kalmak istiyor. Yani o sahnede inmiş, makyajı çıkmış, işte eşofmanını giymiş, saçını toplamış halde gözükmek istemiyor.
Aksine haklı. Tamam.
Ben ben suçlamıyorum.
Evet.
Yalan yok. Sadece sen sorun diye söylüyorum.
Yani öyle şey etmeyeceğim.
Yani öyle babacan bir herif falan değil.
Tamam.
Yani grup elemanları bile ayrı kuliste. Yani aynı odada değil onlarla.
Ha o derece.
Evet.
Ha, o başka bir şeymiş ama ya.
Evet tabii. Evet tabii.
Her grup elemanı mı başka yerde?
Yok. Grup bir yerde o, onun evet.
Bir tek o, o. Ha, okey. Tamam, hadi ona da anlayış gösterelim. Peki böyle çılgınca böyle eğlendiğin, ulan ne kafa herifmiş bu dediğin?
Var birkaç tane en kafası, en çılgın, en rockstar olan remaining rockstar diyorum. Yani eski günlerdeki Skid Row'dan Sebastian Bach.
İyi, seviyoruz.
Onunla çok güzel partiledik.
Göründüğü gibi yani.
Evet, o ne görüyorsan o.
Tatlı görünüyor çünkü.
Ha manyak mı manyak yani delilik, terslik de var ama o şeyle, bu hepimizde var aslında, işle alakalı.
Şimdi onu diyecektim de.
O işle alakalı şeyde yani o anda iş yapıyor herif aslında, ne olursa olsun eğlendi, bir entertaining yapıyor orada.
Peki geliyor grup, sen ne yapıyorsun onlarla?
Her şeyi anlatamam ben burada onlarla yaptım.
Hayır hayır. Havaalanından sen mi karşılıyorsun işte turu ben...
Tabii havaalanı, her şeyleri diyelim, alması, yemeği, bilmem sound check'i, yani sahne harici her şey diyebilirim.
Sahne hariç her şey. E güzel, çok zevkli ya.
Evet, evet güzel.
Kimler mesela?
Yani çok fazla isim var. İlk aklıma gelenler bahsettiğim Sebastian Bach, Whitesnake, L A Guns.
Biz konserde seyrediyoruz. Sen neler yapıyorsun adamlarla?
<laughs> Ya adam gö- göstermek istediğini zaten görmeni istediği kadarını sahnede gösteriyor.
Ee? Evet.
Gerisi bende.
<laughs>
T Y, Megadeth, Yngwie Malmsteen.
Ay. Ama prensiplerini çok sevdim. Yani sahnede görmek istediğin şeyi görüyorsun zaten.
Evet.
Gerisi bende.
Kendi hayatımda da on, ondan yanayım.
Tallerini.
Yani çok her şeyimi göstermek istemiyorum.
Tabii.
Sosyal medyadır bilmem nedir.